Alexandra Anna Daddario, 16 Mart 1986 doğumlu Amerikalı oyuncudur. Avukat bir ailenin çocuğudur. Oyunculuk kariyerine 16 yaşında All My Children dizisinde Laurie Lewis karakteriyle başlamıştır. 2010 yılında Percy Jackson and the Olympians: The Lightning Thief filmindeki Annabeth Chase rolüyle dünyaca tanınan bir oyuncu olmuştur. Ayrıca Imagine Dragons adlı grubun Radioactive adlı klibinde rol almıştır. Rol aldığı diğer yapımlar arasında Hall Pass, Texas Katliamı ve Percy Jackson and the Olympians: The Sea of Monsters bulunmaktadır. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.